Ben yaklaşık 40 yıldan beri spor medyasının içerisinde bulunuyorum. Bugüne kadar pek çok Galatasaray Kulübü'nün başkanlarını, yönetimlerini tanıdım. Özelliklerini yakından biliyorum, kişiliklerini yakından biliyorum. Ama itiraf etmeliyim ki DURSUN ÖZBEK gibisini bugüne kadar hiç görmedim. Nitekim Galatasaray taraftarları da DURSUN ÖZBEK gibisini görmedikleri için kendisinden hiç memnun değiller. Şu anda Dursun Özbek'e olan tepki yüzünden Galatasaray'da büyük idari sorunlar yaşanıyor. Taraftarlar adeta kulüplerine, camialarına küsmüş durumdalar. DURSUN ÖZBEK neden bu duruma geldi? Çünkü DURSUN ÖZBEK doğru konuşmuyor. Bir takım şeyleri sürekli eksik söylüyor. Hani ben bunun adına o kelimeyi kullanmak, hani yalan kelimesini kullanmak istemiyorum. Çünkü Galatasaray Kulübü başkanları yalan konuşmaz. Belki içinde bulundukları çaresizlikler nedeniyle eksik bilgi verirler diyelim. Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki geçtiğimiz dönemlerde Galatasaray Kulübü Başkanı'nın söylediklerini şahsen ben doğru kabul ederek Twitter'dan pek çok konuları paylaştım. Hepsinde de maalesef ne yazık ki yalancı durumuna düştük. Özellikle devre arasında getirilen Mustafa Denizli, teknik direktörlüğe getirilen Mustafa Denizli, Dursun Özbek'e güvendiği için çok büyük sıkıntılar yaşadı. Biz kendisini uyardık. Dedik ki hoca sakın ha sakın DURSUN ÖZBEK'e bu kadar çok güvenirsen ters köşe olursun. Hayır, güveniyorum, bana söz verdi. İşte bu Emre Mor ve onun gibi en az 3-4 tane daha genç futbolcuyu transfer edeceğine dair bana söz verdi. Göreceksiniz Galatasaray'ın ben geleceğini kurtaracağım dedi. Nitekim Mustafa Denizli Emre Mor için Galatasaray'ın işte 3-3,5 milyon euro kadar o dönemde verilmesi gerektiğini söyledi. Ama bunlar Mustafa Denizli'ye biz Emre Mor'u transfer ediyoruz, kulübü vermiyor dediklerinde verdikleri para sadece 500 bin euroymuş. Her neyse. Şimdi bunları da bir kenara bırakalım. Demek ki DURSUN ÖZBEK böylesine bir takım yanıltıcı bilgilerle taraftarla arasındaki uçurumu genişletti. Şu anda Galatasaray'da büyük sorunlar var idari bakımdan. Taraftar dediğim gibi Dursun Özbek'e asla güvenmiyor. Güvenmediği için de kombine satışları neredeyse durmuş vaziyette. Forma ürün satışları diyelim, ürün satışları son derece az. Şu anda Galatasaray'da işte transfer edilen futbolculara baktığımız zaman Eren'in ya da Serdar Aziz'in herhangi bir şekilde formasını kim alır gider? Kimse pek alacağını zannetmiyorum. Ama şöyle bir gerçek var. Dese ki DURSUN ÖZBEK ben yarın Başkanlıktan ayrılıyorum ama tek bir şartım var. Galatasaray taraftarı gidecek kombinelerin tamamını alacak, şu kadar milyonluk da ürün alacak desem, inanın bana arenanın kapılarında kuyruklar, storların önünde kuyruklar olur. Hem kombineler biter hem de <laughs> bütün ürünler satılır. Yani ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Şu anda Galatasaray'ın en büyük sorununun DURSUN ÖZBEK olduğunu herkes gayet iyi biliyor. Dursun Özbek'e güven yok, yönetimine güven yok. Ve harcamalarına baktığınız vakit de DURSUN ÖZBEK sürekli ne diyordu? İşte Ünal Aysal kulübü batırdı, hesapsız kitapsız harcama yapıyor, bunlar olur mu diyordu. Fakat bakıldığı zaman Ünal Aysal'ın aldığı işte Melo'yu sattı, Amrabat'ı sattı, TYS'i sattı, para kazandı. Yine eleştirdiği Ünal Aysal'ın aldığı oyuncular şu anda Galatasaray'ın umudu. Onlar kim? İşte Bruma olsun, Sinan olsun, hatta Yasin olsun, Sneijder olsun. Bu oyuncuları kim almıştı? Ünal Aysal almıştı. Ama bunlar dillerine dolamıştı. Hajrovic'i kim aldı? Ontivero'yu kim aldı? Canım 20 tane oyuncunun içerisinde de 2 tane fire olsun. Bunları da bir kenara bırakıyoruz. Özellikle Serdar Aziz transferi. Bonservisine 4,5 milyon euro verildi. Donk'un mukavelesinin bitmesine 6 ay vardı. Bonservisine 2,5 milyon verildi. En son şu Tolga Ciğerci var ya, bakın bir yıl sonra mukavelesi bitiyordu. Bonservisine 3 milyon verildi. Eren Derdiyok'un bonservisine 4 milyon verildi. Kavanda, Trabzonspor Kavanda'yı bırakmıştı benim bildiğim kadarıyla. Kavanda'nın da alıcısı falan yoktu. Bir anda bir baktı Galatasaray yaklaşık 2 milyon euro vererek Kavanda'yı transfer etti. Ya şimdi bu bonservis paraları havada uçuşuyor. Koskoca Galatasaray Kulübü bonservisi olmayan bir oyuncu bulamaz mı? Yaklaşık bu ismini saydığım futbolcuların bonservislerine 15 milyon euro para veriliyor. Fair play deniliyor, UEFA ceza vesaire deniliyor. DURSUN ÖZBEK paraları Yağma Hasan'ın böreği gibi saçıyor. Ya kardeşim olmaz. Ya geçmişi eleştirme ya da eleştiriyorsan bu senin yaptıkların ne o zaman? Bunun hesabını kime, nasıl vereceksin? DURSUN Özbek'in şöyle bir avantajı var. Arkasını dayamış lisecilere, bakın liselilere demiyorum. Liseci bir gruba dayanmış. O grubun da en büyük özelliği köşe başlarına oturmuşlar. Allah versin yiyici hepsi. Götürüyorlar. Bir de hain kesim var camia içerisinde. Onların da desteğini almış. Ne olacak bu işler böyle? Ne var? Bulun 1600 imzayı beni gönderin. Canım ne 1600 imzası ya? Sen eğer başarısızsan, yanlış yapıyorsan o zaman bunun hesabını vereceksin. Bu kadar paraları harcıyorsun. Atıp tutuyorsun. UEFA'dan ceza almayacak dedin. Alındı. Ondan sonra Ünal Aysal suçlu. Vur vur vur. Tamam Ünal Aysal suçlu da kardeşim senin yaptıkların da ipe sapa gelmiyor ki. Bunların da hesabını vereceksin. Taraftar Tekrar şunu söyleyeyim ve noktayı koyayım. DURSUN ÖZBEK yarın görevi bıraksın. Gider kombinelerin tamamını alır. Ürünlerin hemen hemen hepsini alır, tüketir. Ve Galatasaray tribünleri dolar coşar, heyecan gelir ve bu işin düşünülmesi lazım, konuşulması lazım. Hani proje proje diyor, otel projesi diyor. Mecidiyeköy'de bir otel var, dört duvar yapılmış. Bir tarafından rüzgar giriyor, öbür tarafından çıkıyor. Başka hiçbir şey yok. Bir de tutturdu şimdi, yok salon yapacağım bilmem ne. Ortada ne salon var, ne o var, ne bu var, hiçbir şey yok. Sadece palavra atıyor. İşte yok ben adada size şunu yapacağım, yok bunu yapacağım, şu menfaati sağlayacağım, bunu ya. Olmaz böyle. Ben böyle bir Galatasaray başkanı görmedim. Bu Galatasaray başkanının varlığıyla Galatasaray çok ileri gidebilir mi? Onu bilmiyorum. Hani şampiyonluklar falan kazanılır mazanılır, o ayrı bir şey ama yani sonuçta Dursun Özbek'le Galatasaray'ın yarınları yok ya. Gerçekten yok. Ve DURSUN ÖZBEK Galatasaray'ı şu kadar seviyorsa hemen bıraksın gitsin. Benim derdim Dursun Özbek'in kişiliğiyle falan değil ama bu kişiden, bunun yönetiminden Galatasaray'a kesinlikle fayda gelmez. Görünen o ki bu konuda önümüzdeki günlerde daha çok çok konuşacağız, sohbet edeceğiz. Ama son durum budur biline.